Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi yönetim ilçe kadın kollarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, çok kıymetli muhtarlarımız, hemşehrilerimiz, çok kıymetli ve değerli basın mensupları. yirmi yıldır Türkiye yöneten A K P hükümeti adeta bir zulüm hükümeti haline gelmiştir. Her gün yapılan zamları bizler de halkımız da takip edemez duruma geldik. Artık Türkiye'de mutfakta tencere kaynamıyor. Bilindiği üzere Balıkesir Büyükşehir Belediyesi eliyle yönetime gelindi gelineli su fiyatlarına fahiş zamlar yapıldı. Bu zamlardan da tüm halkımız olumsuz etkilendi. Özellikle de daha önce kırsalda su fiyatından mağdur olan insanlarımız, tarımda hayvancılıkla uğraşanlar ve içme su, suyuna ihtiyaç duyanlar daha da bu zamlardan etkilendiler. Biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin su fiyatlarında yüzde elli indirim yapması istemek, halkın sırtında yükledikleri bu yükü kaldırmalarını belirtmek üzere imza kampanyası buluş, yapmış, yapmış bulunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak bunun da takipçi olmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz dönemde Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde önergeyle su fiyatlarında yüzde yüz indirim yapan A K P'li meclis üyeleri bize diyoruz ki gelin Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde de aynı kararı uygulayalım. Yüksek olan su fiyatlarında yüzde elli indirime gidelim. Su fiyatlarında indirim istemiyle geçen ay Cumhuriyet Halk Partisi grubunun Büyükşehir Belediye Meclisi'ne verdiği önerge, önergemiz A K P ve M H P ile gündeme dahi alınmamıştır. Kasım ayı Baskı Genel Kurulu'nda yine grubumuz ve Millet İttifakı olarak verdiğimiz su indirim talebimizi yine yeniden meclise sunmak gereğini dahi bulmadılar. Ve aynı zamanda meclis grubunun elektrikli kesilerek adeta salondan kaçtılar.
Kendilerine vatandaşın bütçesiyle yurt dışı turlarını, lüksü, şatafatı hak gören Yücel Yılmaz ve ekibi iş vatandaşın çıkarları olunca anlayışların bir yansıması olarak da karanlığı ve saçmayı tercih ettiler. Yücel Yılmaz'ın kendisi ise bu toplantıya dahi katılmadı. Halk enflasyon altında ezen bir, ezen bir partinin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu toplantıya katılma tenezzülünde dahi bulunmadı. Yücel Yılmaz kamuoyu tepkisi üzerine meclise sunduğu önergede sadece öğrencilerde yüzde elli indirim yapmak gereğini duydu. Öğrencilerin bulunduğu binalarda sayısı o kadar az ki ama halka gelince bu önergede, bu önergeyi vermekten ve desteklemeden kaçtılar. Tabii ki öğrencilerin yapılan indirimi destekliyoruz. Daha da fazla, fazla yapılsın diyoruz. Ve öğrencilerle sınırlı kalmasını istemiyoruz. Bu indirimlerin tüm halkı kapsayacak şekilde yapılmasını talep ediyoruz. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bütün konularda, tarımsal sulamada, iş yerlerinde ve tüm konutlarda diğer tarifelerin hepsinde ayrımsız olmak üzere yüzde elli indirim talebi, talebini tekrar söylüyoruz. Ve hepimizi ilgilendiren bu konuda tüm halkımızı da vatandaşlarımıza yüksek sesle seslerini yükseltmeye ve imza kampanyasına desteklemeye davet ediyoruz. Buradan tekrar sesleniyoruz. Sayın Yücel Yılmaz ve ekibi, gelin vatandaşın bu taleplerine kayıtsız kalmayın. Tüm tarifelerde su fiyatlarında yüzde elli indirim yapın ve uygulayın. Hepinize kamuoyuna, tüm halkımıza saygıyla selamlıyoruz ve desteğinizi bekliyoruz. Saygılarımızla.
Sonuna kadar başkanımızın yanındayız.
Ya su inecek ya teyemmüme devam edeceksiniz beyler.
Attım ben. Şuradan biraz hazır kağıtlarınızdan var mı?